Bir ev hanımı olarak herkesin de bunu yapabileceğine gönülden inanıyorum ve yaklaşık iki yıl öncesinde Mağazanolsun'la tanıştım. Merhabalar, ben Özlem Taş, ev hanımıyım, dört çocuk annesiyim ve yaklaşık iki yıl öncesinde Mağazanolsun'la tanıştım. Şu an evimin rahatlığında kazanç elde ediyorum. Bir ev hanımı olarak ulaşamayacağım, hatta hayalini bile kuramayacağım hayallere ulaştım ve kendi arabamın sahibi oldum. Bir ev hanımı olarak herkesin de bunu yapabileceğine gönülden inanıyorum. E, tabii ki burada Mağazanolsun'un bize en büyük desteği, motive etmesi, bize e, eğitim konusunda büyük destek çıkması ve bizim de azimli ve kararlı bir şekilde hiçbir zaman arkamıza değil önümüze bakarak hedefimizi belirlememiz en büyük desteğimiz oldu. Evimin konfor alanında şu an e, dört saatimi ayırarak üç yüz bin T L cirolara ulaşabiliyorum ve yaklaşık otuz bin ile seksen bin T L arası kazanç elde ediyorum. Mağazanolsun'da bir iş kadını olmak meğer ne kolaymış.